Vasu kızım, ne oldu? Bugün ev neden bu kadar sessiz? Gelinler nerede?
Ben de bilmiyorum anne. Ne zaman biraz iş yapılacak olsa hemen ortadan kayboluveriyorlar. Sabahtan beri ikisini de görmedim.
Çutki, biz bu inanılmaz kınaları yaptık ama ben yine de biraz korkuyorum. Umarım yengem bize kızmaz.
Hiç olur mu? Neden kızsın ki? Sonuçta böyle bir şans elimize senede bir kez geçiyor. Ve sen de biliyorsun Thapki, oruç günü ev işi yapmak yerine kına yapmak gerekiyor. Bakalım yengem ne diyecek? Hadi gel.
Ah vay canına. Bu ne güzellik böyle. Bakar mısınız? Benim gelinlerim kınalarını yakmışlar bile. Tabii ki dua töreni için yapılacak işler vardı. Ama olsun, onu da komşularıma yaptırırım artık.
Anne sen hiç merak etme, ben hepsini hallederim.
Thapki kızım. Ama sen de bayramda Bihaan için oruç tutuyor olmayacak mısın?
Hayır anne. Ben maalesef oruç tutamayacağım.
Bunu söylemenin sebebini anlayabiliyorum kızım. Ama hayatım, bu bayramda her evli kadın kocasının uzun ömürlü olması için oruç tutar. Sen de buraya geldiğine göre düşündüm ki... Ama yine de sen bilirsin kızım, tutmayabilirsin.
Neyse babaanne, ben aslında buraya size yardım etmek için gelmiştim. Bana yapılması gerekenleri söyler misiniz?
Senin yapman gereken bir şey yok. Şimdi kahvaltı zamanı, git de önce karnını doyur.
Peki babaanne.
Ye bakalım Thapki. Hatta yiyebildiğin kadar ye. Çünkü biz ikimiz kocalarımız için bütün gün aç kalmak zorundayız. Hı.
Yani sen Thapki'ye şimdi...
Vasu kızım, kimseyi zorlamak doğru bir şey değil. Tanrı onları bir çift haline getirdiğine göre bundan sonra Thapki'nin oruç tutması gerekip gerekmediğine de ancak Tanrı karar verir. Hı?
Hayır!
Ne var?
Buna ne oldu şimdi?
Yengemin sarısı aklıma geldi de. <laughs> Yani benim demek istediğim yengemin bu akşam için giymeyi planladığı sarı aklıma geldi. Ben onu dikmeyi unuttum.
Kendi sarını dikmeyi unutmamışsın ama.
Ha, doğru.
Üstüne üstlük bir de ellerine o kınaları yakmışsın. Sırf sarıyı dikmek sana kalmasın diye, öyle mi?
Hayır yengeciğim, ben hemen gider onu dikerim, merak etme.
Elindeki o kınalarla mı?
Anne, sen hiç merak etme. Ben senin sarini hemen hallederim. Hatta şimdi onu yapmaya gidiyorum.